Hikmet Göl, Bursa'dan katılıyorum aranıza. elli iki yaşındayım, kırk yıllık bir bayan kuaförüyüm. Ee, iki bin dokuz yılında çok ağır bir ameliyat geçirdim. Sağlıkçı arkadaşlarımız bilirler, Whipple ameliyatı geçirdim. İç organlarımın bazıları yok. Bunu neden söyledim? Biraz sonra açıklayacağım. Ee, doktorlarım şeker hastası olacaksın demişlerdi. Gerçekten de on yıl içinde şeker hastası oldum. Yani iki bin on ikiden sonra on bir yıldır şeker hastasıyım. İnsülin kullanıyorum. Aranızda oruç tutanlar vardır. Akşam iftardan sonra yemek yersiniz ve, e, tatlı çeker canınız, yersiniz. Sonra üzerinize bir fil oturmuş gibi, değil mi? Ağırlık çöker, kalkamazsınız. Ben günde birkaç kez bunu yaşadığım için benim için çok yorucuydu bu. Sonra çok sevgili arkadaşım, dostum Tufan Atasever bu ürünleri tavsiye etti. üç sene anlattı. Ben ya kağıtla olmaz bu işler dedim. İnsülin kullanıyorum dedim. Sonra eşimin ellerinde egzama vardı. Onun için kullanmaya başladık. Sonra ben de Painless kullanmaya başladım. Şeyi fark ettim. Şekerimdeki den-, dalgalanmayı dengelediğini fark ettim. O yorgunluğu, iniş çıkışları pek fazla hissetmemeye başladım. Bir de benim on iki parmak bağırsağım yok. Hastalığımı araştırırken yediğimiz gıdalardan, aldığımız besinlerden, e, emilimin on iki parmak bağırsağında gerçekleştiğini öğrendim. on iki parmak bağırsağım olmadığı için, iyi beslenemediğim için, yeteri kadar, e, vitamin, mineral alamadığım için yediğim gıdalardan bu teknoloji çok bana uygun geldi. Direkt çünkü kana karışıyor ve bedenime geçiyor. Kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Mutluyum, buradayız. Eşimin ellerinde egzama vardı. Eşim ziraat mühendisi. Stresten oldu. İşi biraz sıkıntılıydı. Halledememiştik. Sağ olsun Tufan Bey ellerine sprey yapsın, Painless dedi. Onları da yaptık. Geçti yaraları, iyileşti. O yüzden de ürünlere inandık ve buradayız.